Maskülen de giyinmiş gelmiş.
Tam da gününde.
Nereye gidiyormuş acaba?
Şu Nişantaşı'na herkes gidiyor ya.
Aa.
Bir ben gitmezsem olmaz. Ama ben restoran açılışına gidiyorum.
Normalde gider misin? Normalde gider misin?
Yok ya.
Uğramazsın. Bir model ve Nişantaşı'na uğramıyor.
Pek işim yok.
Tezatların kadını. Gel bakalım.
Ben pazara falan gidiyorum genelde. <laughs> Selamun aleyküm.
<laughs>
Buyurun.
Ne dedin kalkarken Hatice'ye?
Öpücük yolladım.
Yok orada burada da bir şey söyledin yani.
Öptü beni. <laughs> Yok yok, bir şey söylemedi, öptü, öptü.
Ne dedi? Demedi mi? Öptü mü?
Ben sadece dedim, ikiniz de tüy döküyorsunuz dedim.
Ha, ne dedi?
<laughs> İkiniz de tüy döküyorsunuz dedim.
Ha.
Sinirden. Bebekler buyurun. Bro.
Aslı. Bayağı bro falan.
Ne haber bro?
<laughs>
İşte böyle.
Keşke kürk giymeseydin üstüne.
Ya bir tane bir
Böyle daha ceket bir şey daha mı güzel olurdu acaba?
Tamam gördük. İçini merak edecekler zaten. Çıkar
içim, zaten içimi
Ha.
istersen.
gördünüz. İçim dışım birdir benim.
O bu tarz zaten benim sevdiğim tarz. Giyindiğim de tarz ama üstüne ben olsam o kürkü giymezdim.
Ya ben bu kürkü niye giydim biliyor musunuz? Nişantaşı pek havalı bir yer ya. Böyle erkek gibi olunca da beğenilmiyoruz.
Senin ihtiyacın yok. Senin ihtiyacın yok hayatım.
Zengin görünsün.
Zengin olsun.
Ben beğendim.
Ya aslında renklerini çok beğendim doğru söylemek gerekirse.
Çok güzel, evet.
Ya şu üçlü rengi çok sevdim.
Aynen. O kadar.
Neyse.
Saç abiye topuzu, kürk abiye, ayakkabı, çanta okey, birbirine çok yakışmış. Kazan içeride olsaydı, paltonun daha kısa olsaydı, alttan güzel bir çorap çıksaydı ve ayakkabı, çanta mat olsaydı okeydi.
Bu bot çorap nasıl çıkacak? Bu bot lan çorap nasıl çıkacak?
<laughs> Hiç beğenmedim. Bence benim salı günkü versiyonumun farklı halisin şu an sen. <laughs>
Oo, bence yürüdü.
Bir dakika şimdi diğer yorumları da alalım.
Sağlam. <laughs>
Sosyal çıkıntı mı değil mi görelim.
Peki. Nil, son yorum.
Vallahi kürk abiye, saç da abiye Gizem.
Evet.
Bir de ayakkabı pantolonun paçasıyla hani ben orada şey görmek istedim. Daha maskülen bir ayakkabı, böyle boti değil de.
Ya bu maskülen değil mi? Bu
Hayır, anlatamadım. Yani buraya kadar uzun değil de daha böyle buradan tenin gözüken ayakkabı görmek
tenimi mi görmek
Çorap mı görmek istedin?
istedim.
istedin bebeğim?
Çorap mı, ten mi? Ne görmek?
Karnı paça.
Ayakkabı görmek istedim. Hani o paça sanki buradan çıkıyor falan böyle yukarıya doğru. Benim işte onun daha kısasını görmek istedim.
Şöyle mi görmek mi istedin şurayı? Gördün.
<laughs> Bebeğim.
Gördün.
Botun daha kısası.
Ama böyle gezeceksin Nişantaşı'nda.
Görme.
Ne bileyim, bir değişiksin, ben pek bir şey diyemedim.
Değişeyim evet. Hem yukarım şey kokoş, alt tarafım erkeksi. Bugün böyle karışık.
İlişki durumu karışık, anladım.
Aynen. Aynen.
Ama Neslihan yürümüş yani.
Yürüsün.
<laughs> İyi o zaman değişik.
Kıyafetiyle de yürüyecek.
Değişik geçebilirsin. <laughs> <laughs> Geçebilirsin jürinin karşısına.
Ersi.
<laughs> Gizem Özdilli, bot 315 lira, pantolon 380 lira, çanta 950 lira, kazak 90 lira, kürk 1750 lira.
Hoş geldin Gizem.
Hoş bulduk efendim.
İyi olmuş bıyıklarını kestirdiğin, daha feminen olmuşsun böyle.
Evet, sakal bırakacağım lafım geçsin diye.
Yeni tıraş almışsın.
Tıraş almışsın.
Aynen.
Evet, ucuzluk varmış, almış.
Tıraş almış.
Favorileri de bırakacağım.
<laughs> Şimdi Gizem,
Efendim.
gerçekten beğendim. Sadece Nil'e bir yerde katılacağım. Ben o pantolonla üzerine kürk, renk geçişin, tarzın, o kürkün de tavrı, hani onlarda hiçbir sıkıntım yok. Biraz saçın, makyajın bana bir tık daha yukarıda geldi. Onun biraz daha sakin olması gerekiyordu. Saatine bayıldım. Paranın gücü orada konuşuyor. Onu niye yazmadın?
Hediye. Hediye, hediye o yüzden.
O kaç para?
Ha, bilmiyorum, hediye almış getirmiş zamanında. Kaç para mı verdin diyeceğim.
Vardır canım bir karşılığı, bir aşağı yukarı bilelim yani.
Vallahi inanın sormadım. Bildiğim bir şey de değil yani.
Bir 20-25 bini var en az.
Hakan bilirsin sen. Maşallah.
Dolar mı TL mi bilmiyorum ama. <laughs>
Ex rahmetlinin hediyesi diyelim.
Aa, böyle izler bırakıyorsa okey. <laughs>
Ama burada da kömürler bırakıyor.
Allah hep en güzel hediyeleri getirsin hepinize.
Amin hepimize.
Yani çok uzatmayacağım. Sevdim. Puan kıracağım durumları da altını çizdim. Bıyığını da kestiğin için 8 veriyorum sana.
Teşekkürler.
Yeni tıraş olmuşsunuz hanımefendi. Gözün aydın.
Evet, kesinlikle.
O ceketi çıkartalım. Ben onu sevmedim. Modern topuz istiyorum.
Oh be.
Pantolonun paça boyu bir kıvrı. İki kat.
Böyle mi? İçeri mi?
Evet. O öyle öyle. Bir kat daha. Bir kat daha.
Bir kat daha.
Evet.
Ay şimdi hakikaten ibiş gibi oldu.
Dereyi görmeden
<laughs>
Evet. Öyle. Şimdi boyun yok yok yok.
Böyle mi?
Bırak bırak bırak. Servis bırak. Tam şeyde biliklerin şeyde kadar. Tamam. Şimdi paçanın boyunu kesmedi. Paça çok uzun olduğu zaman çok şeyde kesiyor yani. Şeyin çok duruyor.
Birikince burada demek istiyor, kötü duruyor.
Ha.
Ha, aynen.
Botun üzerinde.
Aynen böyle çok daha iyi. Şimdi o kazak.
<laughs> ne yapsak? <laughs>
O kazak nasıl keselim, nasıl biçirelim kazak haline ölsün diye.
Bir içine atsana. İçine atsana kaza.
Neyimi açayım?
İçinde şeyde koy kazağın, aynen.
Saat de ben buradayım diyor.
Bir kemer varsa, kemer taksaydık,
Pantolon kemeri olan var mı?
Ya bir şey söyleyeceğim İvana Hanım, kemerler olmadı taktım çünkü kilo vermişim.
rugan,
Hepsine delik açtırmam lazım. Böyle bol duruyor kemerlerim.
tamam.
Burada prodüksiyon açıyor, aklında olsun.
Tamam.
Öyle mi?
Orada yani bizim burada şey dekor yani yapıyorlar <laughs> her gün.
Yani aslında kemer, ben biliyorum sizin kemer şeyinizi dikkate aldım.
Bir delik ne? Şimdi orada bir tane rugan ayakkabı giydin dolayı rugan bir kemer isterdim.
Evet.
Ya da hiç rugana girmeseydin çok daha memnun olurdum ben. Böyle taba, kahve tonları bir ayakkabı giyseydin, bir kahve böyle bir kemer taksaydın, üstündeki boyfriend ceket giyseydin, topuzu daha modern olsaydı tamam derdim.
Hı.
Ama üstündeki şeyler çok çok karışık oldu.
Evet. Bugün karışık.
Allah sana vücudu verdi, her şey taşıyorsun güzelim. Ama kombin olmadı. Alt.
Pantolon eski yerine dönebilir mi lütfen?
Ne pantolonmuş kardeşim.
Kıyafetin hiç rahatsız etmedi beni. Çok sevdim. Ceketi de sevdim.
Gulu gulu mu? O.
Yani şu boyundan yukarıya bir şey var. Bir <laughs>
Görme.
<laughs>
yani gözlük bir aksesuar.
Mavi camlar göz var, gözlük var.
Gözlük de küçük sana ayrıca.
Küp mü?
Yani bu şurada bir boşluk var. Küpe buna ya içi boş demedim.
Aa, ne demek istiyorsun Nesli?
İçi boş demedim.
Aa,
İçi boş demedim.
Aa, şurada bir boşluk var dedi.
aa.
<laughs> İçi boş demedim.
Az sonra şok, şok, şok.
Küpem var. Küpem var.
Maviş, maviş.
Kaç para?
Yok o dandik.
Bayağı para. Bayağı
Hediye mi?
Güzel.
para.
Yok onu kendim.
Bak küpeye dair ondan da fiyat alamamışız.
Pahalı şeylerini de yazmıyor bak.
Ya onlar yazılsın lütfen.
Ya hediye ama hediye kaç para bilmiyorum, sormadım.
Ay ne yalancısın.
Adama ne diyeceğim kaç para?
O hediye bu hediye.
Yok bu bir bu.
Adamı mı?
Şimdi gözlük vaziyeti kurtarıyor ama çıkar.
Kurtarsın diye taktım.
Tamam da bir şey bir şey. O bir şeyi ben bulamadım, bilmiyorum. Belki saçından kaynaklanıyor ama şöyle baktığım zaman bu şey kıyafetidir.
Bıyık.
O gün böyle hem maskülensindir hem için kıpırdar. Böyle yere bastın mı yerler gürler. Sen öyle zannedersin. Öyle bir kıyafet bu. Anladın mı? Öyle kendine bir güven gelir insana. Hey diye çıkarsın böyle. Onun için beni rahatsız etmedi. Öyle bir duruş var. Çantanla ayakkabın, rugan çok severim. Yani böyle beni hiç rahatsız etmedi. Ivana ve Hakan'ın dediklerinin tersinde. Bir tek burada bir şey var. Bir şey. Bir şey. Kolye taksan buna olmaz, fular bağlasan olmaz. Belki saçınla alakalı bir durum var.
Saç olabilir. İlk kez topuz yaptım belki o.
Saçla alakalı olabilir ama onun dışında hani ben bugün yere vurduğumu, bastığımı titretirim etrafı durumu var ki bu sensin zaten. Bugün de fazla var <laughs> galiba.
Onun için Hakan diyor ya bıyıklarını kesmiş gelmiş diye.
Erkek erkek dediler.
Çok teşekkür ederim.
Her şapka takandan 2 puan kıracağım. Aa bir durun, sen de bir kendine gel. Şimdi her kadın 1.80 boyunda olmak zorunda değil. Bir kadın, senin boyun kaç?
67 falan.
67.
Gizem benim.
Ama sen 1.60 değilsen, benim de adım Hakan değil.
Fazlayım.
Göz teması kurmak istemiyorum çok çünkü elektriği iyi gelmiyor bana. Enerjisi iyi gelmiyor.
Ben ki seninle bakışmayı nasıl isterim?
Benim için star her halinde sahnedeymiş gibi görünmeli.
Ben daha o kadar star olmadım ya.
Bence o ayakkabıya o çanta fazla. Sinema için de o çanta fazla. Makyaj da sinema için fazla. Saç da bana göre sinema için fazla.
Sen sinemaya gitme.